Merhaba, ben otizmi olan bir bireyim. Otizm karakterimin yalnızca bir parçası. Bir insan olarak beni tek başına tanımlayacak bir kavram değil. Benim algılarımda düzensizlikler var. Bana bu kadar farklı bakmanızın sebebi nedir? Beni anlamaya çalışın ve koşulsuz sevin. Ben buna değerim. Desteğiniz, sevginiz, sabrınız ve rehberliğinizle ne kadar yol alabildiğimi göreceksiniz. Sosyalleşme ve iletişim kurma konusunda bana yardım edin. Benden uzaklaşmayın. Beni fark edin. Evet, sohbet sırasında gözlerinize bakmıyor olabilirim. Ama yalan söylemediğimi, oyunlarda hile yapmadığımı, arkadaşlarımla dalga geçmediğimi, insanlara ön yargılarla yaklaşmadığımı hiç fark etmediniz mi? Bizleri kabullenemiyor musunuz? Arkadaş olamıyor, ailenizin içine alamıyor musunuz? Otizmin benim tüm yönlerimi algılamanıza engel olmasına izin vermeyin. Yapamadıklarım yerine yapabildiklerime odaklanın. Ayrıca detaycı bakış açım ve olağanüstü odaklanma kapasitem ile ileride çok başarılı işler yapabilirim. Ama sizin desteğiniz olmadan başarılı ve bağımsız bir hayat sürmem imkansız.
Hadi şimdi hep birlikte farklılıkları fark etmeye ne dersiniz?